Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada secretlarımız hemen şurada, gizli nesnelerimiz. Bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Ve bir diğeri de buradan aşağı atlıyoruz. Buradan böyle geçiyoruz. Bu konteynerin içinde. Güzel bir armorumuz.
I need to get to the other side. There must be a way to move these containers.
Şimdi önce yan görevimizi yapalım.
Didn't your mama tell you that burping in public is impolite?
Şimdi buradaki bir diğer gizli yerimiz ise burası. Buradan arkaya geçiyoruz. Burası.
Never any power when you need it.
Burada da bir diğer bir gizli yerimiz ise hemen buranın arkasında. Buradan bu şekilde geçiyoruz, atlıyoruz ve bir tane de C dört. Bu oyun gerçekten çok keyifli bir oyun. Tavsiye ederim. Oynaması hem keyifli hem de e, eğlencelidir.
No use scream at me unless you want to fight, and you'll lose.
Bir önceki bölümde aldığım güçlendirmenin etkileri burada da gözüküyor. Gördüğünüz gibi mermileri gerçekten çok hızlı ateşliyor. Ee, şimdi burada şöyle bir yerimiz var. Önce oraya gidelim. Buradan bu şekilde gidiyoruz. Burada bir çıkıntı var. Buraya atlamamız gerek. Bir saniye. Heh. Burada bu şekilde ilerliyoruz. Burada bir ev var. Bu kardan adam vurunca olay tamam. Güzel. Bir diğer sıkıntımıza geçmeden önce tabii önce şurayı halletmemiz gerek.
Okay, now back to the hangar for my reward.
Tamamdır. Elektriği de çalıştırdık. Sürekli yaratıklarla uğraşıyoruz. Bir yandan da bununla uğraşmak zor oluyor.
Güzel. Bunu da hallettik. Şimdi burada e, yapılması gereken bir diğer secret'ımızı göstereceğim sizlere. Şimdi buradaki kapıyı açmak bize aynı zamanda e, şunu kazandırıyor. Onu da göstereyim. Yani bu kapıyı sadece boş boş şeyi açmadık. Burada jeneratörleri çalıştırınca burada gizli bir kapı daha açıldı bir yerde. Şimdi oraya gidiyoruz. O da şurası. Buradan bu şekilde geçtiğiniz zaman aynen öyle bu kapıyı açabiliyoruz. Ve gizli beceri puanımızı da burada bulmuş olduk. Evet, artık şimdi ikili silah kullanmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi gitmemiz gereken yere gidelim. Buradaki tüm secretlarımız bu kadar. Yani gizli nesnelerimiz. Şimdi sırada aynen burası var. Güzel.
Hmm. Burada ne yazık güçlü bir yaratık var.
You're not a reward.
Güzel.
Sometimes the fight is its own reward.
Burada da iki tane e, güçlü bir şey elde ediyoruz. Bunları içtiğimiz zaman bize e, hız veriyor. Tabii şu an bu değil. Aynen. Bunları içtiğimiz zaman biz hız alıyoruz. Aynı zamanda daha hızlı gidebiliyoruz ve daha e, neydi onun adı? Seri atışlar yapabiliyoruz. Oldukça kullanışlı. Evet, şimdi yapmamız gereken şeyi yapalım. Oyuna böyle bir özellik getirmeleri çok hoşuma gitti benim. Burada konteynerlarımızı önümüzden çekeceğiz. Hepsini buraya taşısanız yeterli oluyor. Güzel. Ee, buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve videoların devamı için abone olmayı lütfen unutmayın.
Hello? Any survivors? Cavalry's here.
Gerçekten güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum. Hem oyunlarda kaliteli.
Thank God. I thought I would never make it out of here. These monsters killed my unit and trapped me in here. I tried to contact the local partisans, but they're too far and I... Ah!
Oo.
This is extremely uncool.
Güzel.
Buradaki diğer bir secret'ımız ise şuranın arkasında. Aynen burada. Güzel.
I repeat, a suka called Brand has betrayed humanity and flies towards Tunguska. If you notice a plane with triple A signs on it, shoot on sight. I repeat, shoot on sight.
Hey, can you hear me? I could use a little help.
Hello, comrade. Who is speaking?
My name's Sam Stone. I'm heading towards Tunguska, but I'm afraid I forgot my travel brochure at home.
Wait, Sam Stone himself? <laughs> Holy shit, man! Uh, my name is Igor Ledov. Where are you exactly?
I'm, uh, not quite sure. Looks like an oil refinery.
Wow, you're a long way from home. Listen, you need to get out of that refinery and head straight to the south. Me and my partisan squad can help you to reach Tunguska. We'll be waiting for you in a small village called Kalinovka. You can't miss it.
Sounds great. Thanks, comrade.
No problem, man. Hey, turn your comlink to our channel just in case.
Ah, screw it. Ah!
<laughs> Güzel. Oy, biraz fazla gittik ve öldük. Ne oldu orada öyle ya? Neyse, N T diyelim.
Hey, Sam, are you all right?
Yeah, just had some unexpected guests.
Yeah, I am sure.
Oh, well, you'll be happy to know I have a great plan.
Burada iki tane secret'ımız var.
I'll be happy when it works.
Oh, a plan that works.
I don't know why I'm being so hard on you. It's not like my plans ever make sense.
Tabii onları göstermeden önce şunları halletmem gerek. Evet, başlıyoruz. Bir tane, e, bir tanesi şurada. Tam buraya girmeniz gerekiyor. Gizli drone. Onu da şu şekilde anlayabilirsiniz. E, buradaki kapılardan geçip konteynerların arkasında. Bir diğeri ise tam şuracıkta. Buraya atlıyorsunuz. Ve tam şu merkeze doğru bir portalımız var. Ve bu portal size can sağlıyor. Oldukça da iyi bir can. Güzel.
Just do yourself a favor. Drop dead. Bad frogs. Dogs. Whatever you are. Shoo! Shoo!
Bunları öldürmenin en güzel yolu bom-, e, bomba. Tabi dibinizde atmamaya özen gösterin.
Bu oyun bir D L C olduğu için, yani D L C, e, şey, bu tür şeyleri hızlı buluyorsunuz. Mesela normal oyunda, e, genelde her bölümde bir, e, hatta iki bölümde bir, bir tane çıkar. Burada bayağı bir fazla bulabiliyorsunuz bundan. Şimdi artık iki tane mesela şey kullanabiliyoruz. Silah. Onu da şu şekilde. Buralarda herhangi bir, e, secret'ımız yok.
A giant robotic chainsaw arm. That's four words that were meant to go together. A mech with a chainsaw. I love Russia.
Eğlence başlasın.
Loading ammunition.
I've got the moves like Jaeger.
All systems ready.
Sağ ile testere, solla da ateş ediyoruz. Shift'e basınca da depar atıyor. Arkamızda birileri var mı? Var. Oyuna böyle bir özellik getirmeleri mesela benim çok hoşuma gitti.
Gerçekten çok keyifli bir oyun. Yani şimdi, e, oyunu bilmeyenler için anlatmak, e, gerekirse de aslında bu da önemli. E, bunu da yapmam gerek zaten. E, oyunumuz Sam Stone adında bir karakterden, e, feyz alınmış. Güç, e, ge-, karakterimiz ise, e, bu karşımızda gördüğümüz canavarlara karşı savaşıyor. Bunları gönderen bir uzaylı ırkı var. Dünyaya savaş açmış. O uzaylı ırkının, e, yani başındaki kişi ise Mental dedikleri bir karakter. Ve biz ise, e, onların dünyayı kurtarmaya geliyoruz. Bir nevi dünyayı kurtarmaya çalışan bir kahramanız. Ve size bu oyunun çoğu, e, tüm serilerini tavsiye ederim. Hepsi çok keyifli. Yani bol aksiyon dolu bir oyun. Aksiyonu hatta bazen sıkıcı bile gelebilir yani, öyle söyleyeyim. Ama yine de tadında bir aksiyonu var. Hani bazı oyunlar vardır biliyorsunuz. E, aksiyonu biraz fazla abartırlar. Mesela Sam, yani Serious Sam ona pek benzemiyor. Oyun tamamen böyle keyif, keyifli, tadında. Tabii düşman sayısı biraz gereksiz fazla ama bu da oyunu size eğlenceli kıldıran şey. Çünkü, e, oyunun zaten ana mantığı daha çok uzaylıları öldürmek. Ve bu zaten bir D L C, yani D L C.
This is my place, and you are not invited.
Yani kısacası, e, oyuna pek bir şeysi yok yani. Genelde D L C'ler zaten oyuna, e, ana, ana oyuna pek bir, e, katkısı olmaz. Daha çok, e, bunlar da var. Yani alternatif şeyler de var de-, denildiği şeylerdir. Açıkçası ben, e, bu oyunu oynamaktan son derece keyif alıyorum. Ve kanalımda da bu tür şey oyunlar yapıyorum. Şu an zaten kanalımda Serious Sam, e, üçü, dördü ve şu an bu D L C'yi oynuyorum, bitireceğim. Ki bu da zaten çok da uzun olmayacak, beş bölüm olacak. Çünkü o, e, oyun zaten beş ana bölümden oluşuyor. Sadece bölümler biraz uzun. Uzun ve eğlenceli. Mesela gördüğünüz gibi. Mesela bir tane, e, bu oyunda mesela böyle şeylerin olması gerçekten insanı daha da sarıyor.
Bir de oyunu şu şekilde oynamak da biraz, nasıl desem, zor. <laughs> Çünkü küçük bir haritada görüyorsunuz. Oyun tam gözükmüyor.
There can be only one.
Evet, buradan sonra da zaten pilimiz bitiyor.
It was fun while it lasted, but every party's gotta end sometime.
Şimdi önce şurayı göstereyim. Daha sonra da diğerini göstereceğim. Burada iki, son iki tane e, şeyimiz kaldı. İsmi neydi onun? E, Secret, gizli nesnemiz. Ondan sonra da zaten bölüm bitiyor. İlk secret'ımız bu tarafta. Burada gizli bir şeyimiz var. Hmm, C dördümüz. Bu C dördü almayanlar ya da unutanlar için e, gel aldım. Çünkü bu C dörtte e, şurayı açabiliyoruz. Ve burada unutmadan söyleyeyim. Burayı en fazla iki C dörtte açabiliyoruz. Yani o yüzden en az elinizde iki tane C dördü bulundurmaya çalışın. Aksi takdirde burası açılmıyor. Bu şekilde burayı açıyoruz. Ve eski Serious Sam bire gönderme. Evet, burası. Burası eski, yani ilk Serious Sam bire gönderme. Benim e, oyunda oynadığım ilk Serious Sam'di bu. En eğlenceli oyunlardan bir tanesi. Evet. Burada diğer bir gizli yerimize mesela şu karşı tarafta. Bu, bu oyunun mesela gizli yerinin gizli yeri burası. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Şimdi burada şöyle yapacağız. Başlıyoruz. Önce M, sonra E, sonra N, sonra T, ondan sonra A, ondan sonra da L. Ondan sonra da kapımız açılıyor. Ve bu sayede burada da üç yüz cana ulaşıyoruz. Bunları zaten yanlış yaparsanız bu yukarıdaki aşağıda oynuyor ve bizi öldürüyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada tabii dikkatli olmak gerek.
Oh. İyi kurtulduk. Yavaş. Tamam, güzel. Ve burada da tabii C dörtlerimizi elde ediyoruz. beş tane. Ve bu şekilde de burada da bu bölümü noktalıyoruz. Pardon. Dediğim gibi, e, Serious Sam, yani bu D L C'de, e, geçmişe atıfta bulunuyor. Yani bir nevi göndermeler. O yüzden keyifli. Şimdi evet, bölümümüz de zaten burada bitiyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi, e, sizlerin beğenileriniz ve aboneleriniz beni sizlerin sayesinde yukarı taşıyacak ki hep beraber güzel şeyler izleyelim, güzel, e, oyunlar oynayalım. İyi günler.